İki oyuncu da bu maçta beraber yükselişe geçmek istiyor. Ve zorlu mücadele şimdi bak. Ve işte ilk gol. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Kafa vuruşu geldi. İyi vurursa gol olur. Gol, gol, gol. Ceza sahasına doğru. Adeta bir asker gibi geçit vermiyor. Güzel bir kafa vuruşu. Şanssız direkten sekiyor. Kendi sahasında savunmayla süreye oynuyor. Mükemmel bir kafa golü. Kafayla topu uzaklaştırdı. Skor 3-1. Top çift gol geliyor. Sürekli 90'ı görüyor. Bomba kullanıldı. Amacı bayıltıp da gol atmakmış. Direkt geçit vermiyor. Panter kesildi. Şansını kafayla denedi. İyi vurdu. Artık kalan son 45 saniye. Ve gol! Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. O kadar kolay değil dedi. Her top ellerinde eriyor. Ayağının içiyle vurdu. Hakem uyarabilir. Çok fazla kendi sahasında zaman geçiriyor. Maçın son 30 saniyesi. Oyuncu çok hareketli. Harika bir maç çıkarıyor. Top kötü yere gitti. Bu maç sürekli direği dövüyor. Ve top ağlarda. Süper güçler hala oyunun kaderini değiştirebilir. Maalesef kendi kalesine gol attı. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Maçın son düdüğü yaklaştı. Kafasıyla vurdu. Gözler artık hakemde. Oradan golü var. Düdükle birlikte maç bitiyor.